Merhaba, ben Özcan Işılay, AlgoAnaliz Pro indikatörünün ilk giriş eğitim videosuyla sizlerle birlikteyim. Herkesin bildiği gibi piyasalar trendler halinde hareket eder. Yatırımcıların en çok zorlandığı nokta doğru trend başlangıçlarında trendde olabilmek ve trendlerin sona erdiği noktada da trendlerden ayrılmak. Yatırımlarını böylece değerlendirmek. Bunun için çeşitli analiz yöntemleri kullanılabiliyor. Fakat önemli olan şey teknik analizin kendi anlamına bağlı kalarak geçmişteki fiyat hareketlerini geleceğe göre modelleyip bulunduğunuz hisse, endeks, kripto, herhangi bir finansal çifte o hisseye veya o endeks verisine veya kriptoya uygun orada oluşmuş gerçek stratejiyi görebilmek. İşte burada gerçekte olanlarla size gösterilmek arasında, gösterilmek istenenler arasındaki farkı görmeye çalışmak. Tabii ki indikatörün içinde teknik analizin en önemli özelliklerinden biri de var. Bu nedir? Bir profesyonel trader, bir teknik analiz bir işlem yapmadan önce ilk önce stop noktası, daha sonra giriş noktası ve karda satış hedefleri belirlemek zorunda. Her hissenin finansal yapısı farklı demiştim. Örnek veriyorum. Tüpraş hissesi ile Sasa hissesinin finansal ve teknik yapısı çok farklı. Aynı şekilde İş Bankası hissesi ile Yapı Kredi Bankası hissesinin de grafik yapıları çok farklı. İşte bizim burada bu hisseler üstünde analizler yaparken her hisse için o sistemde, hissenin çalıştığı sistemdeki trend hareketlerini, trend ayarlarını çok doğru yapmamız gerekiyor. Yatırımcılar genelde analistler burada şöyle bir şey yapıyorlar. Tek bir analiz aracı kullanarak bunların bütün hepsini bütün hisselerde veya değerlendirdikleri finansal çiftlerde e, kullanıyorlar. Fakat yapılar çok değişik olduğu için bu standart olarak gerçekte olanları değil, sadece herkesin gördüğünü görmenizi sağlayan bir sistem oluyor. Zaten herkesin gördüğünü gördüğünüz bir sistem borsalarda herkese para kazandırır. E, borsa toplamı sıfır olan bir oyun. O zaman birisi para kazanıyorsa piyasada birilerinin de para kaybetmesi gerekiyor.
Şimdi kısaca ben indikatörü anlatacağım. Bunların hepsini ben ilk eğitimlerde anlatmıştım. Kısaca ben indikatörü anlatacağım. İndikatör aslında merhaba ve elveda sinyalleri oluşan, oluşturan, trend başlangıçlarını ve trend sonlarını gösteren, merhabalarla trend başlangıcı, elveda sinyalleriyle de trend sonlarının olduğu dönemi gösteren bir indikatör. Herhangi bir hisse üstünden ilerlemek istemiyorum. Ee, ben V İ O P vadeli endeks üzerinden anlatımlarımı yapmak istiyorum. Öne çıkan özelliklerinden biri trend oluşumlarını vermesiyle birlikte oluşan trend için bir yükselen trendten merhaba sinyalinden bahsediyorsak giriş seviyelerini, stop seviyelerini, hedef seviyeleri indikatör belirliyor. Bu hedef seviyelerle ilgili biraz sonra ikinci bir videoda hedef seviyeler nedir, ne anlama gelir, hedef seviyeler geçilince neler oluyor, bunları konuşacağız. İndikatörü genel olarak baktığımızda kırmızı, yeşil çizgiler trendi takip eden çizgiler olarak basit olarak adlandırabiliyoruz. Örnek olarak tarihe bakalım. iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde, bir Ağustos tarihinde mi? Pardon, iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde vadeli endekste bir satış sinyali oluşmuş. Bu satış sinyaliyle birlikte indikatör aşağı yönlü satışın gelebileceği destek seviyelerini bize belirlemiş. Yani burada önemli olan bir şey daha var. İndikatör aşağıya doğru destek seviyeleri ve yukarı doğru da direnç seviyeleri vererek hedef seviyeleri belirliyor. Satış sinyali geldikten sonra, elveda sinyali geldikten sonra endekste görüyorsunuz bir düşüş oluyor. on bin sekiz yüz yetmiş iki, on bin sekiz yüz yetmiş iki seviyesi. Bakın yine satış sinyalindeyiz. Yukarıya doğru on bir bin seviyesine doğru bir yükselmeyi getiriyor. Tekrar bir düşüş, onay, yükseliş ve aşağıya düşüş geliyor. Ve indikatör hiçbir şekilde, hiçbir şekilde sinyalini bozmuyor. Dikkat edersiniz. Biraz geriye alırsak. Mesela şu sinyale bakalım. Burada bir merhaba sinyalimiz var. Oluşsun.
İndikatör vadeli endekste tarih bir Şubat iki bin yirmi dörtte dokuz bin beş yüz on dokuz seviyesinden bir yükseliş sinyali oluşturuyor. Bu yükseliş sinyali için sekiz bin altı yüz on altı seviyesini bir stop seviyesi olarak belirliyor ve ondan sonra piyasada günler geçmeye başlıyor. Bakın hedefler arasında şurada durduruyorum. İndikatörün hedef seviyeleri birer yatay destek ve direnç olarak çalışıyor. Hedefler arasında ilerlemeye devam ediyor ve burada hedef üç seviyemizi geçiyor. İşte burada hedef üç seviyemizi geçtikten sonra olası pozisyonlarımızı neye göre takip edeceğiz? İndikatör bize trendi verdi, hedef seviyeleri verdi. Şimdi burada yukarıya doğru bir hareket devam ediyor veya edecek mi? İşte burada indikatörün bir özelliği var. Eğitimin ikinci kısmında indikatörün tablosunu da size anlatacağım. Pivot seviyeleri göster diyoruz. Pivot seviyeler geldi. Bakın her pivot seviye bir destek ve bir direnç olarak çalışabilir. Peki pivot seviyeler kendini devamlı güncelleyen seviyeler. Bakın pivotlar arasında hareket ediyor ve bir düşüş sinyali oluştu. Günümüze gelen düşüş sinyali. Pivot seviyeleri kapatıyoruz. Hedef seviyelerimize kadar çünkü biz şu an net görebiliyoruz. Düşüş sinyaliyle birlikte devam ediyoruz. Bugüne kadar gelecek arkadaşlar bu düşüş sinyalimiz. Gördüğünüz gibi yine destek direnç seviyesi olarak indikatör seviyeleri bize veriyor. Burada şunu ön plana çıkarabiliriz. İndikatör çift yönlü hem yükselişler için hem düşüşler için hedef seviyeler veriyor. Bunlarla birlikte de aynı zamanda aynı zamanda indikatör bize piyasanın giriş çıkış noktalarını gösteriyor. Trendin başladığı noktaları gösteriyor. Kısa kısa videolarla anlatacağım arkadaşlar. Bu kısa videoları en sonunda seri olarak izlediğinizde Azil hocamla birlikte vereceğimiz indikatörün devam eden eğitimlerinde veya soracağınız sorularda yardımcı olmak amacıyla bu videoları çekiyorum.